Her gün bir önceki günden beş sayfa fazla kitap okuyorum. Akın ilk gün on yedi sayfa, e, sayfa okuduğuna göre dördüncü günün sonunda toplam kaç sayfa okur diyor. Şimdi öğretmenim burada birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün var öğretmenim. Her gün on yedi sayfa okuyormuş. Birinci gün on yedi oluyor. E, ikinci gün e, beş sayfa, hepsinden beş sayfa okuduğu için on yediyi beşte topluyoruz. Toplam yirmi iki oluyor öğretmenim. yirmi iki. yirmi ikiye beş ekliyoruz. yirmi yedi. yirmi yediye şimdi beş ekleyeceğiz. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki oluyor öğretmenim. Yani e, dördüncü gün otuz iki sayfa kitap okumuş öğretmenim. Şimdi e, Akın ilk gün on yedi sayfa kitap okuduğuna göre dördüncü günün sonunda toplam kaç sayfa kitap okur diyor. E, şimdi öğretmenim e, otuz iki. E, bütün kitapları, e, kitap sayfalarını toplayacağız. yirmi yedi, yirmi iki ve on yedi. Hepsini topluyoruz. Şimdi e, yedi kere yedi on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekizin sekizi buraya bir elde. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. Toplam doksan sekiz oluyor öğretmenim. Cevap C.